Annemizle beraber evliliğinde yirmi beş yaşındaki peygamberimiz henüz peygamber değildir. yirmi beş yaşında delikanlıdır. kırk yaşında, otuz dokuz yaşında daha önce evlilik yapmış çocuğu olan Hazreti Hatice annemizle evlenir burada. Hazreti Hatice annemiz zeki bir kadındır. Der ki Resulullah'a, henüz Resulullah değildir, dilim alıştığı için öyle diyorum. Ee, Muhammedül Emin'imize der ki ya Muhammed, ben seninle evliliği kabul ederim ama ben seninle evliliği kabul ederim ama ben senin nikahındayken başka bir hanımla evlenmeme şartını şart koşuyorum. Resulullah yirmi beş yaşındadır. Hazreti Hatice otuz dokuz yaşındadır. yirmi sene beraber kalırlar. Efendimiz kırk beş yaşına gelene kadar, Hazreti Hatice altmış yaşına gelene kadar ne Hazreti Hatice'nin nikahında başka bir erkek, ne Resulullah'ın nikahında başka bir hanım yoktur. Bazen Resulullah'ı çok evlilikle itham eden bedbahtlar, Efendimizin hayatının en zirve olduğu o dönemlerdeki hayatına bakmaları lazım. Yedi tane çocuğunun altı tanesinin annesidir Hazreti Hatice. Kaç bin tane devesi olsun Hazreti Hatice'nin? Tam seksen bin tane devesi vardı. seksen bin tane deveyi Resulullah'ın uğruna, İslam'ın uğruna satıp Mekke'de Resulullah'ın uğruna hibe etmiştir. seksen bin tane deve ve dört yüz tane hizmetçiyi. Şimdi bir şey sorayım mı size? O Hazreti Hatice vefat ederken acaba neden ötürü vefat etti? Ne dersiniz? seksen bin tane devesi olan Hazreti Hatice açlıktan ötürü vefat etmiştir. Varını yoğunu Resulullah'ın yoluna feda etmiştir. Vefat ederken Resulullah'ın dizinin dibindedir. Ağzının kokusunu Resulullah alıyordu. Açlıktan gelen koku. Hazreti Hatice, ya Resulallah her şeyimi senin yoluna feda ettim diyordu. Öyle ki Hazreti Hatice, Hazreti Resulullah'a ambargo koymuşlardı. Yemesi ve içmesi, su satılması, hurma satılması yasaktı. Hazreti Hatice o büyük insan, sahip olduğu malikanelerini, o şaşalı evlerini sattı, paralarını aldı, Resulullah'ın yattığı fakirhaneye geldi. Yani çok zengin yerde yaşayan Hazreti Hatice, o zengin yerlerdeki mahallelerdeki yerlerini satıp günümüz anlamında varoşların yerinde yatıyordu. Hazreti Resulullah onun yanına geldi. Öyle güzel bir ikili oluşmuşlardı ki Hazreti Hatice'nin vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir'in kızı olan Hazreti Ayşe ile evlendiğinde Resulullah Hazreti Resulullah'a Hazreti Ayşe şöyle diyordu. Ya Resulallah, ay Hatice, Hatice, Hatice nedir Hatice? Oysa beni bakire aldın, beni kız olarak aldın. Ebu Bekir arkadaşının kızıyım, benden bahseyle dediğinde efendim şöyle diyordu. Ya Ayşe ne olur bana Hatice hakkında bir şey söyleme. Çünkü Hatice en zor devirlerde bana yardımcı olmuştur. Ve o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradan çıkarıldığında, zalimlerin zulmünden ötürü buradan çıkarıldığında, Medine-i Münevvere'ye gittiğinde, on yıl sonra Mekke-i Mükerreme'yi yeniden fethe geldiğinde, Efendimiz tavafını yapar, çıkar şurada Kabe'nin şu sağ tarafındaki, bu durduğum yer itibariyle sağ tarafındaki evinin var olduğunu bilir. Tam evine doğru yol alırken Ebu Sufyan kayınpederdir. Ummu Habibe'nin babasıdır. Resulullah'ın hanımı Ummu Habibe'nin kayınpederidir. O esnada Mekke'nin fethinde yeni Müslüman olmuştur. Resulullah'ın koluna girer. Ey enişteciğim, damadım, Nebim, Muhammed'im, nereye gidiyorsun? Evime gidiyorum dedi. Evin yok ki, evini yıktık biz dedi. Seni Mekke'den kovduğumuzda evini, barkını yıktık, evin yok ki ya Muhammed dedi. Ama üzülme, sana kırk beş gün içerisinde, bir buçuk ay içerisinde yeni bir ev yaparız dediler. Allah Resulü nerede kalsın kırk beş gün içerisinde? Sadakat, sadakat işte. O her şeyini feda eden Hazreti Hatice'nin kabrinin üzerine çadır kurdurur. Beni Hatice'nin yanına getirin. Hatice'nin kabrinin üzerinde Allah Resulü kırk beş gün orada yatar. Bu ne güzel bir sadakat. Bu ne güzel bir ahde vefa. Resulullah Hazreti Hatice annemizle kırk beş gün orada o kabirdedir. Resulullah kabrin üstündedir. Sadakat. Hazreti Resulullah henüz peygamber olmadan Hiranur Dağı'na çıkıyordu. Hiranur Dağı'na çıkan Resulullah güneşten yanıp kavruluyordu. O zaman bu Mekke'nin, Kabe'nin etrafı, çok özür dilerim, çok çok özür dilerim, Kabe'nin etrafı elbiseleri olmayan çırılçıplak insanlarla tavaf ediliyordu. Kabe'de putlar vardı, Kabe'de zulüm vardı, Mekke'de zalim zulmünde zirveye çıkmıştı. Allah Resulü Kabe'yi terk etti. Allah Resulü Kabe'ye yapılan zulümleri içine sindiremedi. Allah Resulü Hiranur Dağı'na çıkıyordu. Güneşin yakan sıcağında Hiranur Dağı'nda yalnız kalıyordu. Günlerce orada aç ve susuz Allah'la baş başaydı. Henüz peygamberlik gelmemişti. Hazreti Hatice annemiz Güneşin yakan sıcağında o da dışarıda avluda oturuyordu. Mekkeli kadınlar herkes evlerinde, klima yok belki ama herkes evlerinde mümkün mertebe serin yerlerde oturuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dilim alıştığı için Resulullah diyorum. Henüz peygamber değildir. Abdullah'ın oğlu Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Hiranur Dağı'na çıktığında herkes hanımlar evlerinde serin yerlere otururken Hazreti Hatice avluda kumların üzerinde oturuyordu. Burada avluda kumların üzerine oturuyordu. Şu arka tarafa bakarsanız Hilton Oteli vardır. Hilton Oteli'nin orada Ebu Bekir'in evi vardı. Ebu Bekir'in evi oradaydı. Ebu Bekir'in evine imtisalen Hilton'da bir oda ayrılmıştır. Ebu Bekir'in evinin hatırına. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'nin zulmünden kaçıp Hiranur Dağı'nda, Hiranur Dağı'nda Resulullah Rabbi ile Allah'la karşı karşıyayken, Allah'la orada inzivadayken, kalbini Allah'a raks etmişken Hazreti Hatice evinin dışında kumların üzerinde oturuyordu. Hatice'ye diyorlar, Hatice içeri gelsene. O diyordu ki kocam, çocuklarımın babası dağda güneşten yanarken ben evimde serinde oturamam. Bu ne sadakat, bu ne güzellik. Ya Rabbi, hanımları, hanım kardeşlerimizi, annelerimizi, bacılarımızı, kızlarımızı Hazreti Hatice'ye komşu eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'i Hazreti Muhammed'e yar ve civar eyle. Bize Muhammed'i sadakat nasip eyle. Hiç eşiniz sizden gece namaz kılmak için izin istemiş midir? Yatakta, aynı yatakta yattığınız eşiniz bana müsaade eder misin namaz kılmaya demiş midir? Yok. Dünyanın en kibar insanı Muhammed Mustafa'dır. Dünyanın en kibar, en nazik insanı Muhammed Mustafa'dır. Hanımına, hanımım bana müsaade eder misin? Yanından kalkabilir miyim? Allah'la baş başa kalabilir miyim? Allah'ıma kıyamda, rükûda, secdede, tehiyyatta, duada, niyazda, tesbihte bulunabilir miyim? Diye hanımından izin alan peygamber. Öyle bir peygamber ki dünyada babaların en iyisi. Medine-i Münevvere'nin soğuğunda Hazreti Fatma'yı sabah namazında namazı kıldırdıktan sonra hemen gider. Hazreti Ali mescitteyken o onun babasıdır, o onun kızıdır, kapısını çalardı. Kim o gelen? Benim babam Muhammed.
Açıyordu kızı kapıyı, gel ey babacığım hayrola, baktım ki üstün açık mı, üşüdün mü? Medine'nin soğuğu serttir, üşüdün mü diye seni örtmeye geldim bal kızım diyordu. Gel bakayım babasının anası diyordu. Şimdi bunu diyebiliriz belki ama o devirde kız çocuklar diri diri toprağa gömülüyordu. O devirde kız çocuklar diri diri toprağa gömülürken o kızını alıyor omuzlarının üzerine, gel bakayım babasının anası diye Mekke'nin sokaklarında, Medine'nin sokaklarında o Zeynep'i, Rukiye'yi, Ümmü Gülsüm'ü ve Fatma'yı omuzlarına gezdiriyordu. O öyle bir peygamber ki diyor ki, vallahi bana gelen acı izdırap, bana gelen sıkıntılar Uhud Dağı'na gelseydi Uhud Dağı çökerdi diyor. Yedi tane çocuğunun altı tanesini eliyle defneden peygamber. Eliyle defneden peygamber. Zeynep'in kabrine sonradan gelip gözyaşı döken peygamber. Rukiye'yi, Ümmü Gülsüm'ü defneden peygamber. İbrahim, Kasım, Abdullah'ı defneden peygamber.
Vallahi.
Mahzun Nebi, kederli Nebi, bizim günahlarımız yüzünden ya Rabbi mahşerde onu feryadu figan etme adına, bizim kirli çamaşırlarımızı açma adına Muhammed'imizi orada üzme ya Rabbi. Muhammed'imizin hatırına bizi affeyle ya Rabbi. Evine geldik ya Rabbi, beytine geldik ya Rabbi. Bizi misafirliğine kabul eyle ya Rabbi. Kızım geldiler mi biz abdest almaya gidenler?